Bir tek ricam olacak. Türkiye'deki kardeşlerimiz bizi hor görmesinler yeter.
Nasıl görüyorlar sizi?
Ya işte Almancı diyor, araba aldı geldi diyor, euro bozduruyor diyor, işte hava atıyor diyor.
Evet.
Hiç öyle bir niyetimiz yok. Hiç, biz sadece gelip eşimizi, dostumuzu, kardeşlerimizi ziyaret etmek, yapabilecek biraz tatil yapmak, Özlem gidermek.
Asla. Özlem gidermek istiyoruz.
Onun haricinde hiçbir beklentimiz yok yani.
35 saat olmuş uykusuzuz. Dıklım dıklım gurbetçilerimiz Türkiye'mize, memleketlerimize geliyor. Vallahi çok sevinçliyim ben.
Dağları, taşları aşarak geliyoruz. Bezmiyoruz. Her seferinde yine geliyoruz.
Gurbetçiler yoğun yoğun geldiği için sınır kapılarına sıkıntı çekiyoruz.
Bayağı yoğun geçecek dediler. Geçti de. Yine de iyi geldik Allah'a şükür. Hamdolsun elhamdülillah.
Vallahi tüylerim diken diken oldu. Vatan başka bir şeye benzemiyor.
Almanya Frankfurt'tan geliyoruz. Yolculuk gayet iyi geçti. Bir de fark ettik ki Macar ve Sırp gümrüklerinde vatandaşlarımız, polisler orada görev, Türk polisleri görev veriyor. Çok hoşumuza gitti.
Ben neredeyse 40 sene olacak. Yani daha dün gitmiş gibiyim ama şükürler olsun. Bugün dönsek döneriz. Ama maalesef imkanlar olmuyor işte.
Yol güzel geçti ama çok yoğun bu sene. Bayağı bir yolda kalabalık var. Sınırları da görüyorsunuz. Sınır da çok kalabalık. İnşallah geçeceğiz.
Vatanımız her zaman güzel ama hayat şartları Almanya'da daha güzel.